Delil olarak kullanacaksınız.
Gel çıkalım ya, yok burada.
Fazla detaya girmeyin arkadaşlar. Her tarafı göstermeyin.
Okullar tatil edildi. Biz de gidiyoruz evimize. Yani bize yaradı ama sınavlar falan başka bir zamana şey oldu. Hani bakalım ne olacak. Yer var. Cumartesi, pazar gidebileceğiz inşallah.
Aynen 3 hafta gelmiş, biz de gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada beklemenin bir alemi yok. Sınavlar artık okul nasıl ayarlarsa. Herhangi okul herhalde bu sınavlar için ertelenme ya da uzaktan eğitim falan diyorlar, sanmıyorum pek ama yani illaki bir yeni bir program yaparlar.
Saattir falan bekliyorum işte. En sonunda aldım bileti. Konya'ya gideceğim. Yani Allah'a şükür aldık işte. Böyle bir şey oldu. İnşallah şey olmaz. 3 hafta tatil. Yani inşallah uzamaz daha fazla. Yani böyle yok uzamasını istemiyorum ya daha fazla. Çünkü bizim için daha kötü. Yazın okul olacak yani sıcakta. Açıklan açıklamamız koştuk. 2 saattir bekliyorum yine.
Evet, öyle yaptık. Maalesef bilet bulmakta biraz zorlandık ama sonunda ek seferlerle falan. Ya yeni açıldı seferler, zaten onun açılmasını bekledik. Kayseri. Tatil 3 hafta dediler ama dönüşte de sınavlar olacak. O yüzden muhtemelen 1,5-2 hafta durup döneceğim tekrar. Şimdiden olmasa da gider gitmez almayı düşünüyorum.
Aldım abi, ben Tekirdağ'a gideceğim. Biraz hem üzülüyoruz hem seviniyoruz. Vallahi arada kaldık abi. İki arada bir derede kaldık. Üzülüyorum ben vallahi. Ya okul uzayacak abi. Sınavlar ertelenecek. Kötü olacak yani.
Ya yürümede giderim ya, <laughs> sorun yok. Buradan tükürsem Giresun'a düşüyor. Sıkıntı yok abi. <laughs> Abi sevindik ya vizeler açısından. <laughs> İyi oldu.
Kıble Dağı'na bilet almaya geldim abi.
Şunu çek bak. Abi Denizli'ye gidiyor ya. 2 saat.
Abi yok. Bilet olmadığı için bulamadık. <laughs> Abi gidiyoruz işte, bulduk ya.
İstiyordum. Bir defa da bizim de yapsınlar diye yalvarıyorum vallahi. Hangi kanalda izliyorsun? Böyle olacak. Neyse.
Dolayı evet bir yoğunluk var. Bu biliyorsunuz virüsten dolayı okullar tatil oldu. Yani bu yoğunluğa biz de hazırlıksız yakalandık. Öyle bir şeyden haberimiz yoktu. Şeylerimiz de yok yani. Ek seferlerimiz de yok. Onları bile yapamadık yani. Bundan dolayı gerçi bir yoğunluk var. Yarından itibaren gevşer yani. Ek seferler yapılır. Herkes rahatlar yani. Tabii canım, böyle zaman böyle oluyor yani. Tatil süresi belli. Herkesin hazırlıklı olması lazım.